Merhabalar, ben Fulya. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim dondurmalı irmik helvası olacak. Nefis ve çok kolay bir tarif. Mutlaka deneyin diyorum. Tarife geçiyorum hemen. Malzemelerim şöyle. 125 gram tereyağı kullanacağım. Birer su bardağı olmak üzere toz şeker, irmik, su ve süt. Bir de dondurmam var. İsterseniz dondurmasız da yapabilirsiniz tabii ki, direkt helva şeklinde. Ama dondurmalısı efsane oluyor, deneyin. Öncelikle şekerimi, sütü ve suyu bir böyle tencerenin içine alacağım. Ocağa koyacağım. Karıştıra karıştıra şekerin erimesini sağlayacağım. Şeker eridikten sonra ocağı hemen kapatacağım. Yani ısınmasına, kaynamasına hiç gerek yok. Biraz ılık olması yeterli. Aslında bu işlemi yapmadan koyanlar da var helvanın içine ama ben böyle yapıyorum. Ocağa alıp şeker eriyene kadar birazcık altı açık tutuyorum. Ondan sonra ocaktan alıyorum. Ayrı bir tencereye tereyağımı alıyorum. Tereyağı eriyince de irmiği ekleyeceğim içine. Şöyle tereyağını yakmamaya dikkat etmek gerekiyor. İrmiği de ekledikten sonra burada biraz özen isteyen kısım başlıyor aslında. Kısık ateşte irmikler istediğiniz renge gelene kadar böyle devamlı karıştırarak kavurmak gerekiyor. Yüksek ateşte yaparsanız istediğiniz gibi olmayacaktır, onu söyleyeyim. İlk defa deneyecekseniz öyle bir hataya düşmeyin lütfen. Kısık ateşte böyle devamlı karıştıra karıştıra kavurmak gerekiyor. İstediğiniz renge geldiğinde artık sütlü karışımı ekleyebilirsiniz. Ben birazcık daha rengi dönsün istiyorum. Şimdi son halini de göstereceğim. Ben bu renge geldikten sonra kavurmayı bıraktım ve şimdi sütlü karışımı ekleyeceğim içine. Daha koyu renk isterseniz biraz daha kavurabilirsiniz. Sütü dökerken de dikkat edin, bu aşamada çok sıçrıyor çünkü. Ben ocağı iyice kıstım, hatta bir ara kapattım. Elektrikli olduğu için o çünkü yanmaya devam ediyor. Şimdi şöyle bir karıştıracağım. O zaten hemen toparlamaya başlayacak kendini ve birazdan kaynayıp göz göz olacak. Göz göz olduğunda da ocağın altını kapatacağım. Çok katı pişirmeyin çünkü bu bekledikçe biraz katılaşacak. Göz göz olunca altını kapatıp kapağını da kapatacağım. Ve bu şekilde bir 15 dakika kadar dinlendireceğim. Dinlendirmek önemli bence. Ondan sonra artık biraz ılıdıktan sonra tabii ki servis etmeye hazır hale gelecektir. Şöyle kaba ben bir naylon serdim. Streç de koyabilirsiniz ya da kabı direkt ıslatabilirsiniz kolay çıkması için. İçine birkaç kaşık irmik helvamdan koyuyorum. Şöyle eldivenle yapmak daha kolayıma geliyor. Elimle bastıra bastıra onu böyle kabın içerisine yayıyorum. Ortasına oyuk açıyorum ki ortasına dondurmayı koyabileyim diye.
Şöyle çok kalın olmamasına özen göstererek eze eze şekil veriyorum. Ve artık dondurmamı koyabilirim. Ben Maraş dondurması kullandım. Biraz geç eridiği için bunu tercih ettim. Çünkü video çekerken oyalanıyorum ister istemez. Çabuk eriyen bir dondurma olsaydı işim daha zor olabilirdi. Gerçi çok oyalanmadım. Hemen gösterdim yapım aşamalarını ama üzerine de şöyle irmik kapatıyorum. Elimle düzeltiyorum. Her yerini güzelce, boşluk kalmamasına da dikkat ederek. Artık tabağı ters çevirebilirim. Böyle bir naylon ya da buzdolabı poşeti vesaire kullanmak gerçekten işi kolaylaştırıyor. Şimdi pat diye çıkaracağım hemen. Hiç zorlanmadan. Artık üzerini süsleyip servis etmeye hazır gerçekten. Dün akşam Instagram storylerinde paylaştım bunu. Daha ben paylaşır paylaşmaz o kadar çok kişi denedi ve beğendi ki. Bu arada takip etmek isterseniz orada da Happyfoodss adıyla bulabilirsiniz beni. Şöyle hemen içini de göstermek istiyorum. Gerçekten lezzetine kefilim yani, çok güzel oluyor. Deneyin, siz de göreceksiniz. Umarım hoşunuza gider, videomu beğenirsiniz. Bu arada denerseniz yorumlarınızı da mutlaka bekliyorum. Şöyle içini de göstereyim. Hemen bir kaşık daha alayım. Ondan sonra da yeni videolarda görüşünceye kadar hoşça kalın diyeyim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.